Büyük depremin ardından İstanbullular şu soruya yanıt arıyor. Oturduğum bina dayanıklı mı?
Her hanede şu an bu konuşuluyor.
İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu soruya hızlı tarama yöntemiyle cevap veriyor ve bu yönteme başvuranların sayısı oldukça arttı.
Bugün itibariyle toplam yetmiş altı bin başvuru aldık. Bu başvurulara biz başvuru sırasına göre değerlendirmeye alıp tüm binaları inceleyeceğiz.
Bakırköy Zuhurat Baba Mahallesi'nde altmış yıllık Gül Apartmanı'ndayız. Ekipler burada incelemelerini sürdürüyor. Yapılan bu çalışma ise beton ve demirlerin dayanıklılığını ölçmek için.
İstanbul'da yaşayanlar olarak tedirginiz. Binamızın sağlamlığını test ettirebilmek için başvurduk, geldiler.
Röntgen cihazımızla demir sayısını ve yerlerini belirledik. Sıyırma dediğimiz işlemle içindeki demirin korozyonunu ölçtük. Sonra betonun sertlik derecesini ölçtük. Sonrasında biz bu binadan topladığımız tüm verileri analiz ederek binanın deprem güvenlik oranını belirleyeceğiz.
Kolondan bir ölçüm yapıldı. Onun sonrasında buradan gelecek rapora göre çok riskli bir yapıysa karot altın aldırma yöntemine gideceğiz.
iki bin sonrası yapılar başvuramıyordu. Bu hafta itibariyle bu başvuruları da değerlendirmeye alacağız. Kiracıların da başvurularını alacağız.
Ücretsiz gerçekleşiyor. Bu tespiti öncelikle bir yaptırmalarını öneririm.